Allah aşkına bir Kur'an'ı tanıma, Kur'an'ı anlamak hususunda ne olur bir altyapınız olsun. Şu Kur'an nedir biraz ilgilenelim. Kur'an'ı tefsirlerden ne olur anlayalım. Kur'an'ın nüzulünden, gelişinden maksat okunması değildir, anlaşılıp yaşanmasıdır. Her zaman söylüyorum, yarın huzur ilahide, mahşerde, mizanda, kıyamette, yevmi hesapta Allah niçin Kur'an'ı okumadınız diye sormayacak. Niçin Kur'an'ı yaşamadınız? Niçin Kur'an'ı yaşamadınız? Niçin Kur'an'ın hükümlerini özümlemediniz, çözümlemediniz? Niçin hayatınıza, devletinize, siyasetinize, ticaretinize, üretiminize, tüketiminize, eğitiminize niçin Kur'an'ı hakim kılmadınız? Vallahi bu sual sorulacak. Kardeşler, müminler, temiz insanlar, gelin anlaşalım. Gelin duygularımızı, düşüncelerimizi paylaşalım. Kur'an hatim, Kur'an'ı hatim etme hususunda gelişelim. Kur'an'ı hatim etmek hususunda yine ashab-ı kiramın anlayışıyla bütünleşelim. Ashab-ı kiramın uzun ömürlü olanlarından, doksan küsur yaşındayken İstanbul'a gelenlerinden ve şimdi bizim misafirimiz olan bir zat var. Siz söyleyin kimdir? Hazreti Halid bin Eba Eyyub el-Ensari radıyallahu teala anhül bari. Efendimiz'i, sultanımızı, Sultanul Enbiya'yı hanesinde yedi ay misafir eden mutlu adam, yüce adam, mübarek adam, muhteşem adam Eyyub el-Ensari. Eyüp Sultan. Bakın milletimiz hemen ona sultan kelimesini yakıştırmış. Eyüp Sultan. Evet sultan. Ona soruyorlar. Keyfe hatemtümül Kur'ane fi ahdi Resulillah. Allah Resulü'nün hayatında, zamanında, önünde, yanında siz Kur'an'ı nasıl hatim ederdiniz? Nasıl Kur'an'ı okurdunuz? Nasıl Kur'an'ı anlardınız? Kur'an'la münasebetiniz nasıldı? Nasıl hatim, hatim, hatim yapardınız? Buyuruyor ki, Hatemnel Kur'ane fi ahdi Resulillahi ayeten ayeten. Ayet ayet Kur'an'ı hatmeder. Kur'an'ın sağdaki sayfasını okumaya başlardık. İşte Kur'an'ı açıyorsun, sağda bir sayfa, solda bir sayfa. Sahifeler halinde devam ediyor. Birinci sayfa, yani sağdaki sayfadan soldaki sayfaya, sağdaki sayfayı bitirecek, bitirmek lazım ki soldaki sayfaya geçesiniz. Bazen diyor sağdaki sayfadan soldaki sayfaya geçişimiz, geçişimiz dört sene, beş sene sürerdi. Sağdaki, sağ sayfadaki ayetlerin hükmünü, emrini yerine getirmeden sol sayfaya geçmezdik. Hatim. Müminler, Kur'an'ın manasını anlamak üzere tefsiriyle, mealiyle, tefsiriyle Kur'an'ın bir sayfasını Allah burada ne söylüyor, ne anlatıyor, ne istiyor bizden merakıyla, heyecanıyla bir sayfa Kur'an'ı manasıyla okumak tamamını hatmetmekten vallahi daha önemli, vallahi daha sevaplı, vallahi daha faziletli. Ama hiç merak etmiyoruz. Evinde tefsir kitabı olmayanlar var. Müslümanların zaman zaman evlerine misafir olduğumuz zaman görüyoruz. Mobilya malzemeleri, her tarafta cilalı odunlar, cilalı odun. Hani eskiden sahtekar tarihçiler, sahtekar tarihçiler bize sahte bir tarih okuttular. Taş devri, cilalı taş devri, yontma taş devri. Yalan. Ama okuttular. Şimdi de diyorum ki ağaç devri, cilalı odun devri. Mobilya, cilalı odun. Herkesin evinde yığın yığın cilalı odunlar var.
Efendim, neredeyse Müslümanların evlerinde büfeler var. Büfe büfe. Açıyorsunuz içini, o bardaklar, tabaklar, çanaklar, şerbet takımı, kahve takımı, çay takımı, ayran takımı, zıkkım takımı, takım, takım, takım. Ulan ne bu ya? Züccaciye dükkanı açıyorlar. Ama bir tane tefsir takımı yok, hadis takımı yok, fıkıh takımı yok, okumayan millet, kitapsız millet. Naim Karaman Hoca haklıdır. Ne kadar haykırsa vallahi haklıdır. Dünyada en okumayan milletlerin başında geliyoruz. Okumayan millet, okumaya merakı olmayan millet, kitabı olmayan millet, kültürünü okuyarak geliştirmeyen millet. Naim Karaman Hoca haklıdır. Ateş püskürse de vallahi haklıdır. Niye merak etmiyoruz bu Kur'an ne diyor? İşte bakın şimdi.